Danıştay 10. Dairesi Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair 24 Kasım 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Osmanlı Devleti döneminde cami olarak kullanılan Ayasofya, 1934 tarihinde Bakanlar Kurulu tarafından alınan kararla müzeye çevrildi. Danıştay bu kararı bozarak Ayasofya'nın cami olmasının önünü açan kararı açıkladı. 1500 yıllık mabedin 86 yıl sonra tekrar cami statüsüne kavuşturulması bekleniyor. Danıştay'ın gerekçesinde Ayasofya'nın Fatih Sultan Mehmet Han Vakfı mülkiyetinde olduğu, cami olarak toplumun hizmetine sunulduğu belirtildi.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kent 19 TV İstanbul'dan merhaba. Şu anki bulunduğumuz yer Ayasofya Camisi'nin önündeyiz. 24 Kasım 1934'te iptal edilen, Bakanlar Kurulu kararıyla iptal edilen Ayasofya Camimiz müze olarak bu zamana kadar devam etti. Bugünkü Danıştay'ın kararıyla birlikte Ayasofya Camimiz artık hizmete açılacaktır. Bunun inşallah 15 Temmuz'a veya ilk cuma namazına yetişmesini temenni ediyoruz. Tüm Çorumlu hemşerilerimizi Ayasofya Camimizde namaz kılmaya davet ediyoruz. İnşallah bundan sonra kılıç hakkımız hiçbir şekilde müze olarak ya da farklı bir şekilde kullanılmaz. Bu zamana kadar getiren tüm ümmeti Muhammed'e Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Kılıç hakkımız tekrardan bizlere helal olsun.